Herkese merhaba. Uzun süredir hiçbir video eklemiyordum kanala. Motosiklet macerasından da epey bir süredir uzak kalmıştım. Önce Benelli TNT 25 kullandım. Ardından NC700'e geçmiştim. NC700'e sonrasında bir kaza yaptım E5 üzerinde İstanbul'da. Ve sonrasında NC'yi sattım. Onun sonrasında da bir motosiklet almak aslında canım da istemedi. Maddi şartlar da el vermedi. Ve bu yüzden motosikletsiz kaldım. Epey bir süre. 3 yıl kadar sanırım oldu. Sonrasında evlendim Türkiye'de. Ve eşimle birlikte Almanya'ya taşındık ve Almanya'ya yerleştik. Almanya'ya yerleştikten sonra ise bu arkadaşla karşılaştık. Bu arkadaşı satın aldık. Öncelikle motor BMW R1250 Adventure Rally E 2022 model motosiklet. Motosikleti ikinci el 8300 kilometrede aldık. Aktif olarak bir haftadır kullanıyorum. Bir hafta oldu zaten alalı motosikleti. Bir bakalım kaç kilometre olmuş. Şansımdan epey güneşli bir hava var şu an Almanya'da. Şu an 8992 kilometre olmuş. Yani neredeyse 700 kilometre civarı bir yol yapmışım bir hafta içerisinde. Kısaca deneyimlerimden bahsedeceğim ve Almanya'da motosiklet nasıl alınır, finansman koşulları nelerdir, bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle motosikletten biraz bahsedeyim. Hani GS hakkında çok konuşmaya gerek var mı bilmiyorum ama çok zaten konuşabilecek yetkinlikte de bir insan değilim. Dediğim gibi henüz bir haftadır kullanıyorum. Fakat o bir haftada da kendini aşık etti tabii ki beni. Özellikle hani Benelli ve NC700'den sonra bu kadar üst seviye bir makineye geçmek insanı çok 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 mutlu ediyor. Şimdi motosiklet 2022 model. Konfor paketi, tur paketi, dinamik paket, ışık paketi dahil hepsi üzerinde mevcut. Eksiksiz yani fabrikadan hani alabileceğiniz tüm paketler üzerinde var şu an. Ben ekstradan sadece üçlü çanta setini aldım. O da BMW'nin kendi orijinal alüminyum çanta setini aldık. Onun haricinde benim eklediğim hiçbir şey olmadı motosiklete. Direkt olarak bu şekilde bu paketle almış oldum. Dediğim gibi bir haftadır kullanıyorum. Çok yetkin değilim. Çok büyük bir yetkinliğim yok GS hakkında. Ama ben kısaca görüşlerimi belirteceğim. Öncelikle tabii ki GS'ten konuşuyorsak konfordan bahsedeceğim. Türkiye'de olsaydım <laughs> ilk aşama tabii ki fiyat olacaktı. Fakat Almanya'da olunca onu biraz arka plana attım. Bir sonraki maddelerde değineceğim. Şu an ilk bahsetmek istediğim şey konfor.
Yani tüm incelemelerde de gördüğümüz üzere, dinlediğimiz, baktığımız üzere çok konforlu. Belki fazla konforlu bir motosiklet. Ben de bir haftadır bu canavarla birlikteyim. Bir haftadır hiç durmak istemeden gezmek istiyor canım. Yani hiçbir şekilde kontağı kapatmak istemiyorum. O yüzden de bir haftada 700 kilometre zaten yol yapmış bulundum. Öncelikle dediğim gibi, bahsettiğim gibi çok konforlu. Barkın Bayoğlu'nun söylediği gibi tam kodaman götüne layık kocaman seleler, ısıtmalı seleler, hem yolcu hem artçı için ısıtmalı olarak selemiz bulunuyor. Hani evimizdeki koltukta otururcasına rahat gidiyoruz. Kocaman bir sele zaten. Oturuş pozisyonu bildiğiniz üzere çok rahat, çok normal bir oturuş pozisyonu var. Ne yatıyorsunuz, ne tamamen baston şeklinde duruyorsunuz. Kollar serbest, çok rahat. Adventure olduğu için depo normal GS'lere göre bir 10-15 litre daha büyük ve o yüzden daha kalıplı. Dizler de bu sebepten çok daha rahat kavruyor ve çok daha rahat yolculuk yapabiliyorsunuz. Bu motor üzerinde bahsetmiş olduğum paketlere istinaden söylemiş olduğum gibi koltuk ısıtmalarımız mevcut. Anahtarsız çalıştırmamız mevcut. Arka çanta demirlerimiz birlikte geldiler. Onlar mevcut. Yine ön tarafta BMW'nin orijinal sis farları mevcut. Zaten şaftlı bir motosiklet bildiğiniz üzere. Bunun haricinde önde led farlarımız mevcut. Adaptif farlar bunlar. Virajlarda sağa girerseniz sağa doğru dönüyorlar. Sola girerseniz sola doğru. Sinyallerimiz vesaire her şey led. Herhangi bir halojen veya ampullü bir far kullanılmıyor. Bunun haricinde söylemek istediğim konforundan bahsettim. Gerçekten fazlasıyla konforlu. O yüzden ki eski motorcular, hani klasik motosiklet kullananlar, eski 4 silindirlilerin tadını almış olanlar pek beğenmiyorlar GS'i. Çünkü hani şu paralever, telerever denilen amortisörleri sayesinde size yolla ilgili çok bir şey hissettirmiyor. Yani öyle ki büyük bir kruz gemisinde gidiyormuşsunuz gibi ve dalgaların üzerinden geçiyormuşsunuz gibi herhangi bir bozukluktan geçmeniz. O şekilde yaylana yaylana motosiklet üzerinde. Yani aslında inanılmaz keyifli bir durum bu. Özellikle hani ben NC'den geçtim dediğim gibi. NC'de ben karıncanın üzerinden geçsem dahi hissedebiliyordum neredeyse. O sertlikteydi amortisörler ve onun konforundan çok rahatsızdım. Ondan sonra bunun konforu bana inanılmaz mutluluk verici geldi. Yakıt tüketimi olarak da ben biraz korktum açıkçası. Şimdi 1250 cc boxer motorlu bir alete bineceğim. Yakıt tüketimi beni üzer mi diye korktum ama ortalama yakıt tüketimime bir açayım bakalım hep birlikte tekrar. Ortalama yakıt tüketimim 5.3 görünüyor ki ben motoru da yeni aldığım için biraz zorluya zorluya kullanıyorum aslında.
Yani 5.3 benim için gayet yeterli, gayet makul bir değer. Bunun haricinde yakıt tüketimi dediğim gibi hoşuma gitti. Haricinde aşağı ve yukarı olmak üzere quick shifter'ımız var. Bu sanırım konfor paket veya dinamik paketin içerisinde geliyor. Bu arada muhteşem bir manzaradayım şu an. Atlar koşturuyorlar arkamda. Bir yandan da onları izliyorum. Quick Shifter'ı böyle çok pamuk gibi, hani bir yarış motosikletindeymişsiniz gibi çalışmıyor tabii ki. Tam bir BMW Quick Shifter'ı, BMW vites sistemi olduğunu size çok rahat rahat fark ettirebiliyor. Biraz tak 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 diye hissedilebilir şekilde kemikli olarak Quick Shifter'ımız çalışıyor. Quick Shifter da öyle her devir aralığında her zaman çalışmıyor. Yani her devir aralığında düzgün çalışmıyor. Göstergemiz üzerinde vites göstergelerimiz var. Bu göstergenin üzerinde bir ok işareti çıkıyor ve Quick Shifter'ı kullanabilirsin anlamında bir ok işareti o. O ok işareti çıktığı zaman yukarı yönlü vites değiştirmelerimizi gerçekleştirebiliyoruz. Fakat tabii ki bu da konforu arttıran bir özellik. Yani gönül isterdi ki daha yumuşak bir sürüş olsun, daha yumuşak bir vites geçişi olsun ama yani GS için gayet normal olduğunu varsayıyorum ben bunun. Bunun haricinde aslında sürüşle ilgili bahsetmem gereken çok fazla bir şey yok. Dezavantajı olarak çok ağır motosiklet. Yani bildiğiniz üzere sanırım ıslak ağırlığı 270-280 kilogram civarlarında. Epey ağırlığı var. Bu ağırlık yolda giderken hiçbir şekilde hissedilmiyor. Evet. Hani herhangi bir scooter varmış gibi altınızda küçük bir motosiklet kullanıyormuşsunuz gibi. Bunun sebebi de tabii ki şu boxer motorun bu kadar alt tarafta konumlandırılmış olması ve motorun yatay olarak konumlandırılmış olması ağırlık dengesini tamamen aşağıya veriyor. Ve siz yolda motosikletin hiçbir şekilde ağır bir motosiklet olduğunu hissetmiyorsunuz. Fakat bu şekilde durduğunuz zaman, özellikle eğimli bir arazide durduğunuz zaman motosikleti geri geri ittirmek, motosikleti hareket ettirmek inanılmaz derecede zor. Yani arkanızda bir artçınız yoksa öyle ben her yola girerim, her yoldan çıkarım, her yola park ederim, oradan da rahat rahat kafamı kaldırıp devam ederim durumu maalesef biraz hikaye oluyor. Çünkü fazla ağır. Özellikle durduğu yerde çok fazla ağır dediğim gibi. Bu yüzden de insanı biraz zorluyor. Fakat geri kalan yönlerde sürüş olsun, gitmesi olsun, frenlemesi olsun hiçbir şekilde şikayet edebileceğim bir noktası şu aşamada yok. Frenlerimiz Brembo'nun kaliperleri var üzerinde. Arka tarafta da ön tarafta da aynı şekilde Brembo'lar var. Bazı serilerde BMW kendi kaliperlerini kullanmış. Sanırım 2019-2020'deki ilk çıkan GS'lerde kendi kaliperleri var. Fakat şu an sıfırda alsanız, özel Almanya özelinde konuşuyorum. Yani hepsinde Brembo frenlerle geliyorlar.
Bunun haricinde motorla ilgili söyleyebileceğim bir haftalık bir kullanıcı olarak çok fazla bir şey yok. Rüzgar biraz alıyorum. Hani rüzgar konusuna gelirsek camı bildiğiniz üzere şuradan ayarlı bir camı var. Şöyle aşağı yukarı şunu çevirerek camı ayarlayabiliyoruz. Ben hani rüzgarı kol taraflarımdan, omuz taraflarımdan rüzgar alıyorum. Arkamdaki artçı eşim ise kafadan çok fazla rüzgar alıyor. Tabii ki yukarıda oturduğu için çok, bana göre yukarıda oturduğu için ve cam onu hiçbir şekilde etkilemediği için özellikle yüksek hızlarda 170 ile 180 ile vesaire giderken onun kafası, yani kendisi kafasını tutmakta biraz zorlanıyor. Bu yönden belki cama bir uzatma aparatı olabilir ama bunların hepsi ufak tefek şeyler tabii ki. Başka gerçekten şikayet diyebileceğim bir şikayetim veya bir kusur bulabileceğim bir şey şu aşamada yok. Bunun haricinde biraz da finans kısmından bahsetmek istiyorum. Hani biz bu motosikleti nasıl aldık? Türkiye'de bildiğimiz üzere motosikletler artık hayal edemeyeceğimiz, çok yanına yaklaşamayacağımız fiyatlardalar. Türkiye'de yaşasaydım büyük ihtimalle sadece işte incelemelerini izlerdim ve sahibinden.com'da girip favorilerimi eklerdim. Harici yapabileceğim çok bir işlem olmazdı bir beyaz yakalı çalışan olarak. Almanya'ya geldikten sonra bizim her zaman motosiklet zaten eşimin de benim de çok sevdiğimiz bir ulaşım aracı. Elimizden geldiğince araba varken dahi her zaman motosikleti tercih ettik İstanbul'da da. Burada da öyle olmasını istedik. Sıfır mı alsak, ikinci el mi alsak diye çok fazla düşündük. Yani sıfırları aslında burada Türkiye'deki kadar belirgin farklar yok fiyatlar arasında. Bu tamamen paketlerle ilgili farklar oluyor tabii ki üzerinde. BMW Motorrad.de sitesine girip fiyatlarına baktığınız zaman motosikletin şu an 19.300 euro görünüyordu sanırım en son. GS 1250 Adventure versiyonunun fiyatı. Bunu konfigüratöre girdiğiniz anda 20.500'lere geliyor fiyat ve bu bomboş paketin fiyatı tabii ki. Bunun üzerine bu dinamik paketi, ışık paketi, konfor paketi vesaire eklediğiniz zaman bu fiyat 26-27 bin euroları buluyor. Çantalarıyla birlikte 27.500 euroları buluyor. Bizim için bu fiyat fazla geldi. İkinci elleri araştırdık. Şansımızdan da yine BMW'nin yetkili satıcısından hem de yani evimizin çok yakınındaki bir yetkili satıcısında bu motosikleti bulduk. 2022 model, daha 8300 kilometredeydi. Bahsetmiş olduğum gibi tüm paketler üzerinde vardı. Motosikletin fiyatı da 21.850 euro civarındaydı. Bunu 21.500 euroya indirdiler. 21.500 euro artı arkadaki çantalar da yine şansımızdan indirimdeydi. Almak istediğimiz zaman BMW'nin üçlü çanta, orijinal çanta setiyle birlikte bu üçlü çanta setini biz 1300 euroya aldık. Yani 21.500 euro motosiklet, 1300 euro çantalar, 22.800 euroya bize tam olarak motosiklet 22.800 euroya denk geldi. Bizim cebimizde böyle bir paramız yoktu açıkçası.
Bunun için BMW'nin finansıyla konuştuk. Türkiye'de olduğu gibi, yani Türkiye'deki Findeks notunu öğrenme şekilleri gibi burada da banka sistemleri üzerinden bizim kredi notumuzu hesapladılar. Kredi çıkar mı çıkmaz mı diye baktılar. Şansımızdan kredi onaylandı. Kredi alabileceğimiz söylendi. Türkiye'nin aksine burada balon kredi denilen bir sistem var. Türkiye'de bildiğimiz gibi hani 20 bin liralık bir motosiklet alacaksınız diyelim. Bunu 36 ay taksitle alıyorsunuz ya da 20 ay taksitle alıyorsunuz diyelim hesap kolay olması için. Hani biner euro, biner TL verirseniz eğer 20 ay sonunda faizleri de eklerseniz üzerine motosiklet sizin oluyor. Hani bizim burada 20 bin TL, 20 bin euroluk motoru biner euro taksitle alma şansımız çok fazla yoktu. Bu yüzden balon kredi sistemini kullanmak istedik. Balon kredide istediğiniz miktarda aylık ödemeleri yapabiliyorsunuz. Örneğin bizim ödemelerimiz aylık 250 euro şeklinde. 36 aylık bir kredi çektik. 35 ay boyunca aylık 250 euro ödeme yapacağız. 36. ayda ise bu balon ödeme denilen kalan miktarı yani 12.000 euroyu ödeyeceğiz. Bu 36 ay boyunca bize işlenecek faiz 1500 euro civarında oluyor. Hani Türkiye'ye göre faiz oranları çok çok düşük tabii ki. 36. ayın sonunda evet 12.000 euro bir balon ödeme yapmanız gerekebiliyor. Fakat yine o 36. ayda BMW'ye gidip ben işte 2025 model GS alacağım, buna göre finansımızı tekrar değerlendirelim dediğiniz zaman yine 250-300 euro taksitlerle bu balon ödemeyi yapmadan bu motoru verip yerine 2025 model motoru alıp ödeme yapmaya devam edebiliyorsunuz. Yani bu yönden çok kolay aslında işlemler. Kasko aşaması, sigorta aşaması biraz pahalı çıktı tabii ki burada. Ya motosiklet zaten tüm dünyada biraz normal dört tekerlekli bir araca göre fazla riskli olduğu için burada da o şekilde işliyor sigorta ve kasko kısmında. Burada sigorta ve kasko bütünleşik olarak yapılıyor. Hani bizde önce trafik sigortasını yaptırırsınız, kaskoyu isteğe bağlı yaptırırsınız. Burada hani belki başka bir yöntemi de vardır ama benim gördüğüm, bizim sigortacımızın bize söylediği sigorta ve kaskonun birlikte yapılmasıydı. Motoru eşimin üzerine aldık. Eşimin daha önce hiçbir şekilde motosiklet geçmişi olmadığı için biraz yüksek çıktı bize kasko ücreti. Normal kasko ve sigorta ikisi birlikte yıllık 330 euro bir ücret çıktı. Bu normal kasko dediğim kısmi kasko. Hani Türkiye'de var bir full kasko paketleri var, bir de en düşük paket kaskolar var. Hani her şeyi, birçok şeyi karşılamayan kasko aslında. Biz hani burada da ilk senemiz, motosikleti de bu yolları bilmiyoruz, motosikleti bilmiyoruz. Riske atmak istemedik. En kapsamlı kaskoyu yaptırmak istedik.
En kapsamlı kasko ise toplam 1500 Euro'ya denk geldi bize, trafik sigortası ve kasko poliçesi dahil. Yine plaka işlemleri vesaire Türkiye'dekine çok benzer. Hani belediyeye gidiyorsunuz burada. Belediyenin bir bürosuna gidip orada plakamızın başvurusunu yaptık. Kaskodan aldığımız kasko poliçemizin örneğini onlara verdik. Ve plakayı kendiniz seçiyorsunuz burada. Türkiye'deki seçmenin aksine, yani Türkiye'de sistem size otomatik bir plaka veriyor ama burada da aslında sistem öyle. Fakat istediğiniz plakayı da 10 euro karşılığında satın alabiliyorsunuz. Sadece 10 euro karşılığında istediğiniz harf ve rakamlardan oluşan plakayı. Şu ilk iki harf hariç, o harf siz nerede yaşıyorsanız Almanya'da orada otomatik olarak o alanın plakasına göre, plaka koduna göre geliyor. Fakat aşağı tarafı siz istediğiniz gibi seçme özgürlüğüne sahipsiniz. Biz de bu şekilde yaptık. 1-2 saat içerisinde tüm işlemlerimiz halloldu. Plakamızı aldık, motosiklet bayisine verdik. Onlar plakamızın montajını gerçekleştirdiler. Plakaya göre kayıtlarımızı yaptılar ve motosikleti bize teslim ettiler. Motosikleti aldığımız zaman 8300 kilometre dediğim gibi, sağ olsunlar 10.000 bakımını yaptılar. 10.000 bakımını yapıp bize verdiler. Onun haricinde üzerindeki lastikler biraz eskiydi. Özellikle ön tarafta dişler çok azalmıştı. Satıcı arkadaş içine sinmediğini söyledi bu durumun ve biz hiç talep etmememize rağmen tamamen yeni Pirelli'nin Scorpion Trail 2 serisinden ön ve arka lastikleri takarak, montajlayarak bize teslim etti motoru. Dediğim gibi motosikletle ilgili tecrübelerim çok az henüz. Henüz bir haftadır kullanma şansına sahip oldum. Tecrübelerim ilerledikçe veya yola çıktıkça, uzun yollar yaptıkça bunların kayıtlarını da göndereceğim. Tecrübelerimi aktarmaya devam edeceğim. Herhangi bir sorunuz olması durumunda sorarsanız çok mutlu olurum. Cevaplayabildiğim kadarını cevaplarım. Yine benim de sorularım olduğu zaman <laughs> sizden cevaplamanızı, hani cevaplarsanız da çok memnun olurum. Örneğin bu motosikletteki şikayetlerimden birisi, ben ayak peglerimde fazlaca bir titreşim hissediyorum. Yani benim GS'ten olmamasını öngördüğüm bir titreşimi hissediyorum. Bunun sebebi forumlarda okuduğum kadarıyla şu ayak peglerindeki, hani yolcu tarafında evet var kauçuk korumalar, fakat sürücü tarafında herhangi bir kauçuk yok ayak peglerinin üzerinde. Bu sebepten olduğunu varsayıyorum aldığım titreşimin, çünkü tam olarak ayak altından bir titreşim geliyor. Harici depo kısmında veya elcikler tarafında bir titreşim yaşamıyorum. Hani bu gerçekten normal midir, değil midir? Bunu kullanan, tecrübe eden birisi bana bilgi verebilirse çok mutlu olurum. Şimdilik bu kadar. İleriki videolarda görüşmek dileğiyle. Güzel manzarayla size veda ediyorum. Tekeriniz düz bassın. Çok daha ileri size nasip olsun.